Hocam selamun aleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Aleyküm selam. Allah razı olsun. Hocam Tayyip'ten sonra Hazreti Mehdi'dir dediniz. Tayyip'ten değil. Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra ayran ekmek mi içtin? Bu Anadolu insanda terbiye esastır. Terbiye hoş bir şeydir yani. Bahsettiğin adam bir devlet başkanıdır. Öyle değil mi? Sevsen sevmesen senin devlet başkanın. Neyse onu geçelim. Tayyip'ten sonra Hazreti Mehdi'dir dediniz. Hocam bu kesin delil midir? Ahmet Davutoğlu'yu nasıl değerlendirirsiniz? Tayyip'ten sonra gelemez mi? Eğer Tayyip dediğin Recep Tayyip Erdoğan'sa ondan sonra Ahmet neydi? Davutoğlu ancak nal toplar. Başka bir şey yapmaz. Recep Tayyip Erdoğan İslam hayatında, İslam hayatında, Türkiye'deki ve dünyadaki İslam'ın hayatında bir markadır. Bir marka olmuştur, alem olmuştur, bayrak olmuştur, sancak olmuştur. Kabul etsen de bu böyledir, etmesen de bu böyledir. Bu maharetinin hepsini kendi kabiliyetine bağlamak yanlıştır. Biz elimizdeki Risale-i Nur eserlerinden daha Recep Tayyip Erdoğan Bey başbakan olmadan böyle bir şeyin ortaya çıkacağını, böyle bir e, mevcudun ortaya çıkacağını söylediğimi herkes biliyor. Mesaj neşretmiştim. iki bin üçten itibaren büyük bir inkılap, büyük bir değişiklik olacağını Risale'de yazdığı için söyledim, kerametimden değil. Recep Tayyip Erdoğan İslam aleminde büyük çığır açan ve elhamdülillah Türkiye'den çıkan e, İslamiyet'in hakimiyetinin bir devresi olan hakim devresinin icraatını yapan mühim bir zattır. Bu hıfz-ı ilahi altındadır. Onun için kimse bir şey yapamıyor buna. Eğer bariz, açık bir hıfz-ı ilahi olmasa on defa onu öldürmüşlerdi. Ha, geçtiği, geçtiği çemberleri herkes biliyor. Benden çok daha iyi biliyor. Onun için Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra müçtehit, müceddit, hakim, hakim devresinin icraatını yapıyor. Hakimden sonra Mehdi geliyor. Mehdi'den sonra Mürşid geliyor. Mürşid'den sonra Kutb-ı Azam geliyor. Bu Risale-i Nur'un tespitine göre bizim anlayışımız, Bizim Risale-i Nur'dan anlayışımız. Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra hakimiyet devresinin icraatından sonra Hazreti Mehdi Allah'ın inayetiyle Hilafet-i Muhammediye ünvanıyla Türkiye'nin ismini değiştirerek devlet başkanı olur. Bizim kanaatimiz bu. Yanlış olabilir, eksik olabilir, doğru olabilir. Herkes kendisine göre değerlendirebilir. Rıdvan Sevinç, yani hocam siyasete karışmıyorsanız bile kısmen kimin doğru olduğunu anlatın ki millet onu seçsin, huzur gelsin. Kendim için soruyorum. Tayyip mi? Recep Tayyip Erdoğan. Davutoğlu mu? Davutoğlu'nun ismini yad etmek hiçbir şey bilmemek demektir yani. Yani siyaseti bilmediği gibi Türkiye'yi de bilmemek demektir. Hiçbir şey bilmemek demektir. Daha fazla ilerletmek istemiyorum. Davutoğlu, sizin tavsiyenizle el siftahımı yapacağım, saygılar. Sizin tavsiyenizle oy siftahımı yapacağım. Recep Tayyip Erdoğan neredeyse oraya ver. Benim tavsiyem bu. Efendim.
Efendim arkadaşımız e, buradaki kısıtlı yazıdan dolayı ismi öyle kısıtlı yazdığını söylüyor, özür diliyor. Tayyip ismini yazdığını e, kısıtlı.
Evet, ayıp etmiş. Bir daha yazmasın onu.
Özür diliyor, özür diliyor efendim.
Ayıp etmiş. Bir daha yazmasın. Yani ben o meselede o kardeşe müsamaha gösterecek değilim. Ayıp oluyor. Bizim arkadaşlarda da var böyle. Tayyip şöyle yaptı. Ayran ekmek mi yedim beraber ya? Yani ayran ekmek yesen bile makamı var. Yani makamına gittiğin zaman ona makamının gereğini yapmak lazım. Yanlış.